Derdimizde, kederimizde, sıkıntımızda hep yan yana.
Anne kız hayat yoldaşı olmuşlar birbirlerine. Birilerine güvenmenin bu kadar zor olduğu, böylesine tehlikeli bir hayatın içinde başka seçenekleri de olmamış.
Doktorum biliyor musun? Anam Hüsnü'yle ilgili o günlerde ne söylüyorsa hala aynısını söylüyor. Yok efendim Hüsnü şöyleymiş, yok efendim Hüsnü çok akıllıymış, Hüsnü çok çalışkan bilmem ne falan. Hep ben eksiğim yani.
Hüsnü, bunları aldığın Hüsnü değil mi?
Hı.
Hala görüşüyorsunuz.
Yani ilk Adana'ya gittiğinde bir süre görüşmedik. Yani gerçi Adana'ya gittiğinde de bir süre görüşmüştük ama o başka bir hikaye. İşte birkaç yıldır bu tekrardan Adana'dan geriye döndü. Ama onu nerede görsem bir kaşık suda boğmak istiyorum doktorum ya.
Keklik, neden Hüsnü'ye hala bu kadar öfkelisin?
Affedemiyorum. Affedemiyorum doktorum. Hüsnü'yle beraber sanki benim çocukluğum da gitti. Çocukluğumu da aldı gitti. Ben istemeden büyümek zorunda kaldım.
Belki de bulunduğun yerin acı gerçeklerini daha çok fark eder oldun.
Tam da öyle oldu. Oyun da oynamadım artık. Zaten oraya gelenlerin oyun arkadaşım olmadığını anladım. Orası da bir oyun bahçesi değilmiş. <laughs> Bela her gün başka geldi bize doktorum. Hayatımızın en perişan günleriydi. Hele kardeşim Şeref'in doğduğu zamanlar. Şeref'im. Ay, ay. Oh. Ah. Aman be doktorum. İki tane mutlu hikaye anlatıyorsam üçüncüde batıyorum hemen.
Batmıyorsun Keklik. Tam tersi yüklerini atıyorsun.
Atıyorum değil mi doktorum?
Atıyorsun tabii ki. Dışarı karşı hep güçlü görünmek zorunda olan insanların içindeki acı hatıralar gün geçtikçe ağırlaşır. Bir süre sonra külçe gibi olurlar. Anlatmadıkça, paylaşmadıkça, geçmişleriyle ve yaralarıyla yüzleşmedikçe dibe vururlar. Sen şimdi bunlardan kurtuluyorsun.
Vallahi çok doğru söylüyorsun doktorum ya. Ben buradan çıkınca kendimi mutlu edecek şeyler bulmaya başladım artık. Ya eskiden yolda yürürken bile her şeyin kötü tarafını görüyordum. Şimdi yolda yürürken etraftaki güzel şeyleri görmeye başladım.
Buna çok sevindim Keklik. Demek ki artık olumlu olanı görmeye daha yatkınsın.
Nasıl?
Yani şöyle, geçmişte yaşadığın acılar sana bugün için hep temkinli olmayı öğretmiş. Hep en kötü olasılıkları düşünerek kendini korumaya çalışmışsın. Ama günlük hayatında yaşadığın herhangi bir olay, yıllarca bastırmaya çalıştığın bu duyguları tetiklemeye başlamış. Bütün bunlar da seni kaygılı yapıyor. Kaygılı insan o kaygıya hep bir sebep bulur zaten.
Nasıl yani?
Şöyle ki, gün içinde karşılaştığımız herhangi bir olay, geçmişte yaşadığımız ve bizi çok üzen bir olayı hatırlatabilir. Ve ta o zaman hissettiğimiz duyguyu yeniden hissetmemize neden olur. O yüzden geçmiş geçmişte kalmaz. Bunun sonucunda da hayatımızdaki kaygı hep devam eder. Ama farkında mısın? Şimdi biz konuştukça, geçmişi masaya yatırdıkça, seni çok üzen olaylara başka gözlerle bakmaya başladıkça geçmişin karanlık izleri azalmaya başlıyor.
Ya doktorum yani şöyle bir şey gibi değil mi? Ben kahve falı bakıyorum ya, onu baktığım zaman diyorum ki iyiler fincanın dibine, kötüler yerin dibine diyorum. Şimdi aynısı bende oluyor. İyiler benim içime, benim dibime, kötüler yerin dibine.
Aynen öyle Keklik.
Ay doktorum çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim Keklik.
Haftaya görüşürüz doktorum.
Görüşürüz Keklik.
Vallahi pamuk gibi oldum gene. Allah'a ısmarladık doktorum.
Hoşça kal. Hayattan beklentileri olmayan insanların hayal kırıklığı da olmaz. Hem Keklik hem de annesinin hayata karşı umutları, beklentileri ne olursa olsun bitmemiş. Bu yüzden yaşadıkları hayal kırıklıkları da büyük olmuş. Ama kırılan parçaları hep birlikte yapıştıracağız. Bir gün sen de barışacaksın geçmişinle, sonra da kendinle. İşte o zaman bambaşka biri olacaksın Keklik.